Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın boşalttığı Ağdam'a Azerbaycan bayrağını dikti. Ağdam Cuma Camii'nde 27 yıl sonra ezan okundu. Bakanlık, Azerbaycan ordusuna bağlı birlikleri ve zırhlı araçların bölgeye konuşlandırılması için gerekli çalışmaların sürdürüldüğü ve Ağdam bölgesinin Azerbaycan ordusu tarafından tam kontrol altına aldığını açıkladı. Açıklamalarda Ağdam'ın merkezinde Azerbaycan bayrağı dikildiği ve milli marşın çalındığı vurgulandı.
Ay maşallah. O vaxtdan qalan, yəni dini ərəb əlifbasına yazılmış yazılar hələ də qalır. Çəkdirək.